Evet, bir de Hollanda yapalım. Hollanda'da her sene 4 ve 5 Mayıs'ta 2. Dünya Savaşı'nda ölenlerin anısına bayraklar yarıya indiriliyor.
Hollanda'da her sene 4 ve 5 Mayıs'ta İkinci Dünya Savaşı'nda ölenlerin anısına bayraklar yarıya indiriliyor. Hollanda'nın Alman işgalinden kurtuluşu Özgürlük Günü olarak kutlanıyor. 4 Mayıs saat 20'de ülkenin her yerinde İkinci Dünya Savaşı'nda ölenler için 2 dakikalık saygı duruşunda duruluyor. Kraliyet ailesinin ve halkın katılımıyla her sene 4 Mayıs anma programı Amsterdam'daki Dam Meydanı'nda organize ediliyor. Diğer şehirlerde ise her belediye kendi şehrindeki kurum ve kuruluş temsilcileriyle anma programları düzenliyor. Arnhem şehrinde Belediye Başkanı Ahmet Markoç ve sivil toplum kuruluşları Covid-19 virüsü krizi dolayısıyla ayrı ayrı saatlerde şehir merkezindeki Eusebius Kerk Meydanı'ndaki heykelin önüne çelenk koydular. 5 Mayıs'ta ise Avrupa'daki Alman işgalinden kurtuluşun yıl dönümü kutlanıyor. Kurtuluş Günü olarak adlandırılan 5 Mayıs'ta özellikle demokratik özgürlüklere ve barışa vurgu yapılıyor.